Merhaba arkadaşlar. Bursa'nın herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. Evet, iki Aralık Salı Antalya yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. Evet, Antalya'da yani şartlı birlerin bol olduğu üç tane şartlı birimiz var. dokuz koşulu ve de iki altılı ganyanımız bizleri bekliyor sevgili dostlar. Evet, dilimiz döndüğünce sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Ee, bakalım şans yanımızda olsun diyelim. Zorlu bir program Antalya'da bizleri bekliyor. Evet, tabii ki videomuzu izlerken ve dinlerken videomuzun altında bulunan beğen butonuna da basarak bana destek vermiş olursunuz. Desteklerinizi bekliyorum. Ee, tabii ki herhangi bir Antalya'da e, duyum aldığımız takdirde katılı özel olarak e, yorumlayacağız sevgili dostlar. Bunu bilgisini vereyim. Ee, bizim kendi tuttuğumuz safkanları hemen sizlerle paylaşalım. Evet, birinci koşuyla saatlerimiz on yedi on beşi gösterdiğinde şartlı birle başlıyoruz. İki yaşlı İngilizler bin üç yüz metre sentiriye çıkacak. on safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada gözümüze çarpan orijin olarak da önde tuttuğumuz isimler sırayla şu şekilde oluşacaktır. İstanbul'da hazırlıklarını devam eden, Bursa'dan Antalya'ya gidip e, orada e, bir iki golop yapan, Adana'dan gelen, Antalya'da olup çalışan, Ankara, e, Ankara'dan gelen e, safkanlar e, yani burada boy gösterecek. Yani e, zorluk derecesi birazcık yüksek gibi geldi bana. Tabii ki dört nolu safkanla başlayacağım. Ayhan Kurşun eşliğinde ilk tercihim oldu. İkinci atım beş. Sonradan dokuz on Tina Ali Yıldız'la sekiz ve üç şeklinde bir sıralamam oldu. Bu koşu için dört, beş, dokuz, sekiz ve üç şeklindedir. Antalya birinci altılı startında önereceğim isimler bu şekilde. Evet, geçelim ikinci koşumuza. İkinci koşumuzda handikap on altı bir mücadele. dört yaşlı Arapların iki bin metre kumdaki mücadelesini izleyeceğiz. yedi safkan yer alıyor. Birinci beşlik ayında bu koşuyla başlayacak. Evet, bir nolu İskital Fatih Sultan Mehmet Sansar eşliğinde önereceğim ilk tercihli isim oldu. iki bin yüz metre kumunda Eray Çizik'le Ankara'daki işi çok çok başarılı ama son işi Adana'da pek parlak görüntü vermedi. altmış üç kiloyla İşman'la start almıştı. Fatih Sultan Mehmet Sansar'la dördüncü kez buluşan İskital ilk tercihim oldu. İkinci atım iki nolu Remenko İsmail Yıldırım'la. Zaten bir yarış gördü İsmail Yıldırım'la. Onda kazanmasını bilmişti. Son e, yani kazandığı yarışta beraber koşmuşlardı. altmış bir kilo ile bin dört yüz metre kumda Adana'da Yamak iki sınıfındaki apranti koşusundaydı.
Son işi Antalya'da sentetikteydi. Yakın ara bir dördüncülük elde etti. Eray Çizik eşliğinde. E, ben kendisinden iki nolu Revenko'dan iyi bir koşu gelecektir. İkinci tercihim dört nolu namlı bir Ercan Çankaya'yla bu safkana kesinlikle dikkat edelim sevgili dostlar. Yarın can yakabilir ve de Altınoğlu Kıncal diyeceğiz. Bu koşuda önerelim. Bu şekilde oluştu. bir, iki, dört ve altı şeklindedir ikinci koşudaki sıralamam. Evet, geçelim üçüncü koşumuza. Handikap on altı, dört ve Kor Araplar iki bin metre kum, yedi safkan yer alıyor. yedi plasa ve birinci üçlü ganyanımızda bu koşuyla başlayacak. Evet, Bursa'da handikap on altıyı kazanan Yiğitcan Gökçe ile sürprize de imza atmıştı. Güçlü Kral gibi iyi ismi geri planda bıraktı. Son işi İstanbul'da şartlı dörtte e, mücadele etmişti. Biliyorsunuz sentetik pist e, bakımdan olduğu için e, Kabakum'da koşulmuştu. Bordo Mavi'ni kazandı o koşuda. Hemen arkasında güzel bir ikincilik annesine yazdırdı Kadir Gün Yiğitcan Gökçe ile. Ben yarın Yiğitcan Gökçe eşliğinde Kadir Gün'ün net kazanan isim olacağını düşünüyorum ve de banko ismimdir. bir, iki ve altı nolu safkanları sizlere sıralı ikili ve sıralı üçlü bahis için önerim olacak. üç Kadir Gün, Yiğitcan Gökçeli üçüncü koşuda bankom. Evet, geçelim dördüncü koşu ikinci altılı ganyanımız yine şartlı birle açılışı yapacağız. İki yaşlı İngilizler bin üç yüz senteliğe çıkacak on bir safkan yer alıyor. üç ile yedi nolu safkanları ekürü. Evet, bu şartlı bir bana biraz zor geldi gerçekten. E, ilginç isimler var Antalya'da kalarak e, yani goloplarını yapan Adana'dan, Ankara'dan gelen, İzmir'den gelen safkanlar var sevgili dostlar. Yani bana birazcık zor geldi bu koşu. Birbirine denk e, yani e, mücadele olacağını düşünüyorum. E, yani burada bir iki safkanı tabii ki ön plana e, çıkartabiliriz. E, yani baktığım zaman goloplarında iyi bulduğum isimler var. Mesela dokuz nolu safkan burada e, golobunda gerçekten Serkan Yıldız eşliğinde Hakan Yıldız da e, binecek. Yarın e, sürprize e, gerçekleştirebilir. Son işi yirmi üç nokta üç ve de e, son dört yüz işinde e, müthiş bir e, son altı yüz işinde müthiş bir golop yapmış. E, Antalya pistinde çalışarak e, ben kendisinden eğer bu e, çalışmalarını e, bu koşuya yansıttığı takdirde gerçekten müthiş bir ses getirebilir. dokuz nolu safkan, çok çok dikkat edelim. Bu koşuda ilk tercihim oldu. Evet, ikinci atımda iki nolu safkan. E, o da Hasan Yıldırım eşliğinde e, çalışarak güzel bir golop gerçekleştirmiş. Akın Sözen'e teslim edilen yarın da büyük ölçüde favori çıkacaktır. E, ikinci tercihim oldu. Sonra beş, dört, sekiz, on, on bir ve yedi şeklinde sıralamam oldu. Yani kapamaya kadar gidilecek bir koşu burada bizleri bekliyor. Sevgili dostlar, zor bir koşuyla ikinci altı ganyanımız başlamış olacak. Sürprize çok çok müsait, dikkat diyeceğim bir koşu. Evet, geçelim beşinci koşuya. Handikap on yedi, üç ve yukarı İngilizler iki bin yüz metre sentetiğe çıkacak on üç safkan yer alıyor. İkinci beşli ganyan da bu koşuyla başlayacak. Evet, sizlere önereceğim ilk tercih yedi nolu safkanla başlamış olduk. İstanbul'daki şartlı beşi iki bin metre sentetiği kazanmıştı. Ee, sonra bir çim yarışı gördü Adana'da. Ee, Antalya'ya gelecek olan bu isim e, etkili koşmasını bekliyorum. Mehmet Salih Çelik ilk tercihim. İkinci atım bir nolu Bülent, vazgeçemediğimiz tabii ki bir isim. Antalya'da kısa vade altı işi son koşu eldiriyor e, ve bir e, o günde Fisat, yani değişik bir isim var. At başı olmuşlardı. Hemen arkalarında e, Bülent de Mehmet Kaya'yla altmış iki kiloyla güzel bir üçüncülük elde etti. Yani ikincilik diyelim biz ona. E, çünkü at başı oldukları için. E, ben Bülent e, Bekir Mert Mırık'ta ağır kilosuna rağmen iyi koşmasını bekliyorum. Bir ikinci tercihim. Sonra on nolu Zeluci e, yaptığı iki koşusunda Bursa'da bin sekiz yüz çimini kazandı. Sonra Antalya'ya giderek iki bin metre kumda kazandı. Hatta fark atarak kazandı. altmış üç kilo ile Mehmet Kaya ile start almış. Şimdi elli yedi buçuk kilo ile yine Mehmet Kaya ile ben yarın kendisinden yine iyi bir koşu beklentim var. on üçüncü tercihim ve de Altınoğlu Safkan Ayhan Kurşun eşliğinde piste çıkacak. altıncı kez kendisinde buluşacak. Çok çok dikkat diyeceğim Altınoğlu Safkan'a da. Evet, yedi bir, on ve altı sıralamam beşinci koşu için önerilerim bu şekilde oluştu. Evet, geçelim altıncı koşumuza. Hemen koşumuzu açalım. Kısa vade sekiz, üç yaş Araplar bin beş yüz metre sentetik on safkan yer alıyor. dört, dörtlü ganyanımızda bu koşuyla başlayacak. Evet, yedi nolu İlkeran, yani baktığımız zaman e, grubun bir iki adım önde tuttuğum bir isim. E, çünkü Haralar koşusunun e, Sergökçe'nin kazandığı o koşuda e, boyunla e, İlkeran Akın Sözen'le ikincilik elde etmişti. Sonra çıktığı Kabokum'da Kocaeli'de Cevahir Kan'a geç, geçildi. Biliyorsunuz üçüncü olarak ayrılmıştı. O günde çok önlerde önerilen bir isimdi. E, ben yarın İlkeran'dan e, tekrar e, sentetiğe çıkacak. Yani sentetiğe tekrar derken ilk defa sentetiğe çıkacak bir isim. Ee, Özcan'la benim çok çok önde tuttuğum bir isim. Alternatif banko adayımdır sevgili dostlar, kazanmaya yakın. Evet, bunun yanına iki üç nolu Safkan Hop dedik. Sonra iki nolu Safkan Kesinlikle ihmal edilmeyecektir. Bir nolu Cevahir Kan yarın e, geri planda kalabilir. Çok çok dikkat edelim ve de beş nolu Safkan Can Eymen diyeceğim. Mehmet Kaya eşliğinde yedi, üç, iki, bir ve beş sıralamam altıncı koşuda bu şekilde oluştu. Evet, geçelim yedinci koşumuza. Şartlı üç. dört ve Araplar bin dört yüz sentetik on iki safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada da iki nolu Mucit Tay gözüme çarpan iki safkan Antalya'da şart dört bin üç yüz metre kumda kazanarak Uğur Timur'la formunu bulan bir isim. Ee, şimdi sentetiğe çıkacak Kürşat Yılmaz'a teslim edildi. İki ilk tercihim, ikinci atım bir nolu Duman diyeceğiz. Sonradan Altınoğlu Trakus Ercan Çankaya eşliğinde üç ve dokuz şeklinde sıralamamız oluştu bu koşu için. Evet, geçelim sekizinci koşuya. Bölünen şartlı birin bir diğer ayağı olacak. Bu koşuda iki yaşlı İngilizler bin üç yüz sentetik on safkan yer alıyor. yedi ile sekiz nolu safkanlar ekürü. Evet, burada da beş nolu safkanla başlamış olduk. Özcan Yıldırım eşliğinde ilk tercihim oldu. İkinci atım sekiz nolu Safkan Ekürler Mehmet Salih Çelik'te. Sonradan dört, üç ve on şeklinde sıralamamız bu şekilde oluştu. sekizinci koşudaki e, safkanlar bu şekilde oldu bende. beş, sekiz, dört, üç ve on şeklindedir. Evet, geçelim dokuzuncu ve son koşumuza. Burada bankomuz olacak. Güvendiğim bir isim. Handikap on beş, üç yaşlı İngilizler bin dört yüz sentetik on beş safkan yer alacak. O da Akın Sözen eşliğinde, pardon Sinan Özen eşliğinde piste çıkacak olan Maslova yarın benim e, Antalya programımızın son koşusunda banko ismim oldu sevgili dostlar. Yaptığı son üç koşusunda güzel üçüncülük elde etti. bin üç yüz metre sentetikteki yaptığı son koşusunu Hakan Yıldız'la hatta iki üç boyla geç çıkış yapmıştı. Ee, yarın e, iyi bir çıkış yaptığı takdirde adından sıkça söz ettirecektir. Ve Sinan Özen'le Moslova'nın kazanması bekliyorum. Bankomdur onun oğlu Safkan iki, dokuz ve altıda burada bahis yönlerinde önerilerim olacaktır bu koşu için. Evet, Bursa'dan aktaracağım. Antalya kurgum bu şekilde ama gerçekten zor bir program. Yarın büyük ölçüde sahadaki son duyumları alacağız gibi duruyor. E, alacağımıza da eminim. Yarın da Antalya'da bakalım aldığımız takdirde katılı özel olarak yayınlayacağımız bir sahadan son duyumlar olacaktır. Yani bunları sahadaki son duyumları almak isteyen arkadaşlar için e, yani katıl butonuna özel olarak yayınlayacağımız kurguda katılabilirsiniz sevgili dostlar. Aylık yüz T L'lik bir ücreti var. E, benim e, siteye girdiğimiz takdirde e, YouTube sitesine orada katıl özel yayınlayacağımız programlar e, olan videoya tıkladığınız zaman orada nasıl katılacaksınız onları da e, göreceksiniz. E, tabii ki Katılmak isteyen arkadaşları e, katıla bekleriz tabii ki. Evet, şimdilik e, söyleyeceklerim bu kadar. Antalya programı için gerçekten çok zor bir program bizleri bekliyor. Yarın için herkese bol şanslar. Hem Adana hem Antalya, Antalya programı için. Allah'a ısmarladık. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.